Gençler, hepinize tekrardan selamlar. Yine bir seriyle beraberiz. Şimdi bu seriden birazcık size bahsedip hemen hızlıca videoya geçmek istiyorum. Bu seri ICT'nin hani bizim öğrendiğimiz kaynak ve genel olarak Twitter'daki veya herhangi bir gördüğünüz eğitimlerin belki de %80'i bu playlistten çıkma. Range'dir, odur, budur, şudur. Hani bir birine sallamak için söylemiyorum ama hani genel olarak bütün hepsinin kaynağı, bütün hepsinin işte içeriği, kaynağı bu playlistten çıkmadır çoğu. Ya buradan çıkma ya isminin değiştirilmişi ya da farklı şeyler anlatan tabii eğitimler de var ama büyük bir çoğunluğu bu core content dediğimiz playlist'ten çıkmadır. Ben size bunu olabildiğince basite indirgeyerek, olabildiğince basite indirgeyerek değil de hani anlayabileceğiniz şekilde size bunu sunmaya çalışacağım. Bunların hiçbirisini ben bulmadım. Hiçbirisi <laughs> bana ait değil. Yani benim fikrim, benim bulduğum bir şey değil. Öyle bir şey iddia etmiyorum. Tamamen bunlar dediğim gibi ICT'nin kanalında var. Diliniz varsa, İngilizceniz varsa gidip o kanaldan da izleyebilirsiniz. Ben size bunun tabii ki de şeyi yapamam. Direkt videoyu alıp böyle komple çeviri şeklinde anlatamam. Anlayacağınız şekilde videoyu size anlatacağım. Bu videoları anlayacağınız şekilde çevirmeye çalışacağım. 115 küsür video var playlistinde orijinalin. Bazı videoları çeviririm, bazılarını çevirmem, bazılarını mesela 2-3 videoyu birleştirip tek video yaparım. Hani ona karar vereceğiz. Anlamanıza bağlı, biraz böyle ilerleyişe bağlı yani. Hoşunuza gitmezse biz anlamadık etmedik derseniz ben bir sonraki videoda zaten daha çok örnekle daha mantıklı şekilde anlatırım. Yani bunun amacı sizin anlamanız, kendi yorumumu ve şeyimi katacağım bir playlist olacak. Hani kendi bulduğum ya da yaptığım bir şeyler değil bunlar. Umarım hepinize faydalı olur, güzel olur. Eğer bu playlisti anlamıyorsanız arkadaşlar benim kanalımda Bootcamp var. Sıfırdan izleyebileceğiniz bir seri. O MacBook'ta var ya. MacBook'ta mı? Neyse bu tema. Enteresan bir tema ya. TradingView teması. Neyse. Burada bütün şeyler var zaten. Adını siz söyleyin. İşte terimler, onlar, bunlar, mum grafiği nedir, o nedir, bu nedir, şu nedir falan da fisman da o bu şu. Bütün hepsi zaten benim kanalımda var. Oradan anlayıp
Altogether reversal.
öğrenebilirsiniz. Ama bu playlistte öyle sıfırdan anlatma gibi bir durum olmayacak arkadaşlar. Sadece ben videoları size çevireceğim. Kendi yorumumu katarak anlatacağım. Çok konuştum. Bunu geçmem lazım böyle hızlıca. Şimdi videomuza geçebiliriz gençler. Şimdi birinci videomuz trade setup'ında olması gerekenler diye yorumluyorum ben. Elements to a trade setup diyor. Şimdi Şimdi ICT burada diyor ki bir diyor trade alacaksanız, bir trade yapacaksanız diyor iki şey var diyor. Biri framework, yani neden alıyorsun, niye alıyorsun, niçin alıyorsun diyor. Hani o işlemi neye göre alacaksın, bunu anlatıyor aslında. Hani belli bir işte seviyeye geldi, belli bir şey oldu, o oldu, bu oldu ezbere değil de hani bu anlattığı şeyler var. Expansion, retracement, reversal, consolidation dediği dört tane şey var. Framework olarak bunlardan bahsediyor. Referans point olarak, yani referans alabileceği yer olarak da, yani işleme girebileceğiniz veyahut da takip edebileceğiniz yer olarak da bunları söylüyor. Order bloklar, fairvaluegap ile liquidity void dediği şey, pool, liquidity pool'lar, equilibrium dediği şeyden bahsediyor. Bir trade fikri arıyorsanız, yani bir trade alacaksanız, bir trade fikri, işte bir işlem fikri alacaksanız bunlardan oluşur diyor. Sadece bu ikisinden oluşur diyor. Bu iki şeyin olması gerekir diyor yani bu trade'i alabilmeniz için. Mantığını, arkasındaki mantığı, arkasında yatan logic, yani arkasında yatan mantık bunlarla uyuşmalı diyor size. Şimdi ICT burada diyor ki bu diyor iki fikri anlamanız diyor size diyor market maker'ların nasıl bu paradigm'a göre marketi şekillendirdiğini, hani marketi nasıl yönettikleri, işte marketi nasıl şekillendirdiği, işleme nasıl aldıklarına göre diyor size bir görüş bakış açısı diyor sağlayacak diyor. Hani ne yapmak istediğiniz, ne zaman, niçin, nasıl şekilde yapmak istediğinize dair diyor size bir fikir sunacak diyor bu fikirler. Daha sonra IPDA'dan bahsediyor ICT burada. Interbank Price Delivery Algorithm diye bir şey var. Basitçe özetle AI, yapay zeka yani. Şeyden bahsediyor. Forex marketinin ne kadar manipülatif olduğundan, işte fiyatın nasıl yönetildiğinden, kontrol edildiğinden, hani işte yapay zeka tarafından, işte price algoritm, işte bir algoritma tarafından marketin yönetildiğini ve bize işte buradaki framework, yani buradaki sayacağımız, göstereceğimiz şeylerle birlikte bu işte hareketi, IPDA'nın hareketlerini, market maker'ların yaptığı hareketleri biraz da olsun onları yakalayıp da böyle bir ayak izi, ipucu gibi onu yakalayıp da ona göre böyle alabileceğiniz işlemlerden bahsediyor aslında biraz.
Şimdi burada şeyden bahsediyor. Bu Interbank Algo'nun yaptığı, Algo yalnız <laughs> hareketlerden basitçe bahsediyor. Marketin konsolide olduğu zaman, hiçbir şey yapmadığı zaman, aslında hiçbir şey yapmıyor değil. Market o zaman yukarı aşağı bir zikzak çektiği zaman, yani ben size örneklerle de göstereceğim. Order'ları akümüle edip biriktirip expansion'a doğru hazırlık yaptığı evreye deniyor aslında. Konsolide olduğu evrede market maker'lar, işte algo order'ları biriktirip yeteri kadar likidite olduğunda expand olmaya açılacak. Hani bunu konsolidasyonun, aşamanın olayı bu. Şimdi burada ICT şey diyor, her şey diyor konsolidasyonla başlar. Marketin işte bir hold pattern'ı diye hani bir hiçbir şey yapmadığı, bir yukarı bir aşağı zigzag çektiği, orderları biriktirdiği bir şekilde başlar. Daha sonra market expansion, yani sert bir yükseliş, impulsif bir hareket yapar bir yöne doğru. Ya yukarı ya aşağıya doğru bir hareket yapar. Expansion'la başlar. Burada ben kendi yorumum olarak arkadaşlar, hiçbir zaman konsolidasyondayken retracement olmaz. Konsolidasyondayken reversal olmaz. Bundan çok bahsetmiyorum videoda da. Sonraki videolarda bahsediyor. Ben şey yaparım. Size gösteririm. Bu yorumu bir silelim. Hiçbir zaman market konsolidasyondan bunlara gitmez. Konsolidasyondaysanız illa bir expansion beklemelisiniz. Expansion'dan sonra işte bir retracement bekleyebilirsiniz. Retracement'tan sonra bir daha bir expansion. Daha sonra retracement, oradan sonra reversal olabilir. Belli bir seviyeye kadar expand olup ondan sonra bir retracement, daha sonra reversal olabilir ya da expansion'dan sonra hani bu şekilde şu üçlü birbirini böyle kovalıyor ama her şey konsolidasyonla başlıyor. Yani marketin orderları akümüle etmesiyle, hani orderları biriktirmesiyle başlıyor her şey. İşte burada bir de diyor ki her zaman diyor konsolidasyondan expansion bekleyeceksiniz diyor. Hangi tarafa doğru para yeterliyse, hangi tarafa doğru smart money fiyatı götürmek istiyorsa, hangi tarafın işte likiditesi daha şeyse o tarafa doğru expand olur diyor. Siz diyor tabii ki de bazen diyor çok fazla diyor expand olur, bazen çok fazla açılır, onu diyor yakalayamazsınız. Bir de diyor bu dört kondisyonu diyor ezberlemek diyor ne zor diyor gelebilir ama diyor fiyatın diyor ne yaptığını, hangi evrede olduğunu, ne zaman olduğunu anlarsanız diyor işte framework olarak hani trade fikri olarak mantıklı şeyle hareket edersiniz diyor. <laughs> Yani biraz bunu çeviremedim açıkçası. Şimdi yavaş yavaş şeylerimize geçelim. Patternlarımıza geçelim. Sil bunu. Expansion'la başlayalım. Expansion nedir?
Şöyle bir örnek de buraya koyalım. Birazdan büyüteceğim sizlere. Şimdi expansion nedir dediğiniz zaman expansion belli bir seviyenin equilibrium'undan, belli bir seviyenin yani orta noktasından, equilibrium dediğimiz orta nokta aslında. High'ından low'undan çektiğiniz o orta nokta, tamam mı? Yani şuradaki örnekte de göstereceğim. Equilibrium dediğimiz nokta, bak şuradaki orta nokta, gördünüz mü? Bak high'ından low'una çekmiş equilibrium. Demek istediği şey fiyatın bu equilibrium noktasından hızlı bir şekilde ayrılmasına biz expansion diyoruz. Yani burada gördüğünüz gibi bak konsolidasyon var, expansion var, retracement var. Daha sonra tekrardan mesela bir expansion var. Bunun önemi nedir? Fiyat hızlıca bir seviyeden ayrıldığı zaman bu market maker'ların niyetini bize belli ediyor. Hangi yöne gitmek istediğini, ne yöne, nasıl, niçin, ne şekilde göndermek istediğini o fiyatı bize böyle bu niyetini market maker'ların belli ediyor. Fiyatta peki neye bakacaksınız derseniz de market maker'lar order blokları equilibrium'un yanında veya yakınında bırakır diyor. Burada gördüğünüz gibi equilibrium noktası var. Orta noktası. Bak high'dan low'a çekmiş burada. Bu bizim bildiğimiz Fibonacci tool'u şu. Tamam, şunu böyle yapayım. Ayarlarını da göstereyim. Ya tabi bunların hepsine ileride geleceğiz ama bir saniye ayarlayayım şunu. Bunu çektim. Ben bunu kullanıyorum da normalde. Basitçe şu orta nokta bizim equilibrium noktası dediğimiz yer. Orta nokta dediğimiz yer, tamam mı? Fiyat buradan uzaklaşıyor hızlıca. Bak burada yakınında gördünüz mü? Bir order block oluşturmuş market. Bak bu order block'tan adam bearish order block'tan, şu order block'tan satıyor. Neredeyse 60 pip kar ediyor sadece bu prensibi kullanarak. Örnek verdiği bu. Şimdi size şeye de geçeceğim. Retracement nedir? Ondan da bahsedelim. Fiyatta ben size bunu kendi yorumumu kata kata anlatıyorum. Dediğim gibi bak anlamadığınız bir şey olur, anlayamadığınız bir şeyler olur. Bu nedir kardeşim anlamadık deyin. Söyleyin bana, ben sonraki videoda daha çok örnek veririm, daha çok şey yaparım. Gider. Yani burada bir kişi bile anlamasa <laughs> lisede gibi hissettim ama burada bir kişi bile anlamasa hani ben gider tekrar bile çekerim o videoyu. Sorun değil. Anlayın yeter. Bu benim için de anlatması zor. Biraz challenge olacak bana ama sıkıntı yok. Ben kendimi zorlayan şeyleri severim. Umarım çok güzel olacak bu playlist. Retracement nedir? Retracement fiyat bu hızlıca oluşturulan price range'in içine geri dönmesidir. Bunun önemi nedir?
Price yani fiyat recent şey diyor işte. Yakın zamanda oluşan price range, yani range'i çevirmeyeceğim. Fiyat range'inin bu market maker'ın hani geri böyle şey yapıyor market maker'lar, nasıl diyeyim, fair value dediği bir olay var işte, adil değer diye geçiyor. Bak burada fiyat tek yönlü sunulmuş, gördünüz mü? Liquidity void diye yazmış. Fairvaluegap olarak da anlayabilirsiniz. Fiyat burada tek yönlü sunulmuş. Biz burada şey retracement olarak buralara böyle bir geri çekilme bekliyoruz. Bunların geri doldurulmasını, buradaki hani tek yönlü fiyat delivery'sini, yani tek yönlü sunulmuş fiyatı, bak burada sadece satış yönüne sunulmuş fiyat. Biz burada alış yönüne de sunulması için buranın geri doldurulmasını bekliyoruz. Fiyatta neye bakarsınız derseniz de işte fairvaluegap'le liquidity void'lara bakacaksınız. Yani hani buradaki gap'lerin doldurulması, işte bu boşlukların adil şekilde böyle doldurulması, hani satış yönünde alındıysa alış yönünde de doldurulması. Bunu bekliyoruz aslında retracement yaptığı zaman. Market hani geri çekildiği zaman aslında biz bunu bekliyoruz tamamen. ICT burada şey diyor. Ya diyor hani bu price range'in, hani bu void'in diyor doldurulmasını bekleyin. Öyle diyor fiyatı satın diyor, devam edin ya da alın. Ya da diyor o kısma doğru diyor long diyor işlem açabilirsiniz diyor. Bu örnek üzerinden gösteriyor tabi. Kaç üçüncüsüne geçeceğiz. Sonra reversal'a geçeceğiz. Benim için de biraz şey arkadaşlar, anlatması çok zor. Yani çok fazla İngilizce terim var. Çok fazla karışık terim var. Gerçekten bu playlisti anlamak, yorumlamak ve çevirmek cidden aşırı zor bir iş. İzlerseniz anlarsınız da zaten orijinal videonuz. Hani benim İngilizcem kötü değil ama ona rağmen ben bazı kelimeleri çevirmekte çok zorlanıyorum. Hani o yüzden hata olabilir, dilim sürtebilir, bir şeyler olabilir. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Elimden geldiğince daha düzgün anlatmaya çalışırım dostlar. Reversal. Reversal pattern'ına da geleceğiz. Reversal nedir? Reversal'la ilgili de konuşalım. Reversal nedir? Belli bir fiyat aralığının tam tersine doğru gittiği, yani yönünün değiştiği yerdir aslında. Hani fiyat bak mesela burada long yönlü devam ediyorken belli bir seviyeye geldiği zaman tam tersi yöne devam ettiği bir olan. Burada şey diyor, turtle soup'la işte fake breakout'lara falan diyor bakabilirsiniz. Ona göre diyor işte trade setup'ı şeyi oluşturabilirsiniz diyor. Bu bize şey gösteriyor diyor. Hani liquidity pool dediği, likidite havuzu dediği şey aslında bizim şey. Bu eski high'lar ve eski low'ların altında birikmiş likidite. Hani burada biriken order'lar, işte stop hunt. Yani burada birikmiş likiditelerin toplanıp işte yeteri kadar likidite biriktirip yeteri kadar O parayı alıp tam tersi yöne fiyatı sürdükleri yer aslında. Neye bakmalıyız derseniz de fiyatta işte dediği gibi old high, old low'lar, eski high, eski low'lar. Hatta bunun detaylarına iniyorlar ileriki serilerde, ileriki videolarda falan. Ama basitçe bakmanız gereken şey eski high ve eski low'ların altı. Buralardaki akümüle olmuş order'lar, birikmiş paranın alınıp yeni yöne doğru fiyatın hareket ettiği olay. Şimdi konsolidasyondan da bahsedeceğiz. Daha sonra da fiyatı, ne fiyatı ya tövbe. <laughs> Videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Hop. Konsolidasyon dediğimiz gibi fiyatın, smart money'nin bir high'a bir low'a doğru gittiği, hani bir yukarı bir aşağı gittiği, zikzak çektiği, zikzak çizdiği bir fiyat aralığı aslında. Hani market aslında isteksiz şekilde devam ediyor. Bak bir yukarı gidiyor, bir aşağı gidiyor, bir yukarı gidiyor, bir aşağı gidiyor. Bir isteksizlik, bir kararsızlık var. Aslında bu şekilde olduğu zaman market maker'lar order'ları tutuyorlar. Yani order'ları oluşturuyorlar aslında. O algo iptal dediğimiz şey smart money'de order'ları bize oluşturuyor. Buradaki order'ları biriktiriyor. Yani burada mesela yukarıya doğru açılmış, expand olmuş. Expansion dediğimiz şey yukarı yönlü olmuş. Fiyat hızlıca uçmuş gitmiş mesela. Burada sizin dikkat etmeniz gereken şey, yani fiyatta bakacağınız şey equilibrium noktasından impulse şekilde nasıl hareket ettiği fiyatın. Bak equilibrium noktası burası fiyatın. Range'in içinde çektiği, bak range'in içinden çekmiş. Burada tabii gövdeleri kullanıyor bakın. Şeyi kullanmıyor, wick'leri kullanmıyor. Bunu da ileride anlatıyor. Fiyatın buradan expand olup daha sonra bak tekrardan equilibrium noktasına gelip buradaki bak order bloğa geliyor. İlk örnekte anlattığımız gibi. Daha sonra tekrardan bir expand oluyor. Bak konsolidasyonla başlıyor. Expansion, retracement, tekrar bir expansion. Equilibrium noktasına doğru bir retracement veriyor. Gördüğünüz gibi orada da order block var zaten. Retracement yaparken bak burada bir fairvaluegap de var. Hani hepsini böyle anlayacağınız şekilde böyle sizlere söylemeye çalışıyorum. Şey yapmaya çalışıyorum yani. Anlayacağınız şekilde. Basitçe bu video bu kadardı. Bu şeylerle, bu anlattığım elementlerle işte element ne? Anlattığım şeylerle işte bunlarla bir trade fikri, işte bir trade yönünü belirlemenize bunlar fayda sağlayacak şeyler aslında. Kontekstler. Kusura bakmayın biraz böyle çok video 3-5 kere izledim ama hani Türkçe'ye çevirmesi biraz benim için de zor oluyor. Çünkü çok fazla değişik değişik terim kullanıyor. Garip bir İngilizce ile konuşuyor falan adam, hani çok böyle biraz zorlanıyorum. Hani notlarım falan var ama Biraz zorlanıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Çünkü zaten 115 tane videomuz var. Çok çok daha fazla örneğe çok fazla anlayacağınız şekilde başlayacağız. Bu videonun da zaten kendi videosunda da bu kadar anlatıyor. Yani ekstra başka anlattığı bir şey yok. Aa anlamadık falan değil mi? Bunları anlatıyor yani. Başka bir şey anlatmıyor aslında ICT. Ha, kendi böyle kattığı bir şeyler de var ama onları ben zaten size katarım. Bu kadar da dediğim gibi fiyata bakarken 4 tane şey bekliyorsun işte: expansion, retracement, reversal, konsolidasyon. Her şey dediğim gibi konsolidasyonla başlıyor. Daha sonra konsolidasyondan çıkmak için bir expansion bekliyorsunuz. Expansion'dan sonra bir retracement olabilir. Ondan sonra bir reversal veya bir daha bir expansion olabilir. Ama her şey konsolidasyonla başlıyor. Order bloklar bunlar bunlar bunlar, bu dediğim örnekleri de gidip bakabilirsiniz. Tekrardan videoyu geri sarıp. İlk videomuz bu kadardı. Bu seri hayırlı olsun. Beğenmediğiniz, nefret ettiğiniz, hoşunuza gitmeyen ya da hoşunuza giden şeyleri lütfen yazın. Bir sonraki videoda daha dikkat edeyim. Daha güzel size bir seyir zevki sunayım. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.